Ömer, oğlum ne yapıyorsun?
Efendim. İyiyim.
Ne oyunları oynayacaksın?
A- asker oyunlarını.
Asker oyunları. Askerleri dövüştüreceksin.
Askerleri dövüştürmeyeceğim ki. Dinozor, din, dinozorları askerler de daha güçlü.
Ama dinozorlar güçlü ki. Hangi askerler?
Bunlar güçsüz, bunlar güçlü. Kaleyi de koruyorlar.
Bunlar kim?
Bunlar bu patron, bu bunlar da dinozor. Bu da Rakuar.
Oo, helikopterin de var.
Evet. Bir de tankım var. Bak.
Oo, çok güçlüsün.
Gerçek mi? Gerçek ama.
Evet. O da asker arabası.
Evet. Şimdi savaştıracağım zaten.
Bence dinozor yener.
Bu hiç, hiç yenemez. Benimkiler kazanır.
Seninkiler hangisi?
Benimkiler bunların hepsi. Şimdi savaştırayım mı?
Sen bilirsin. Ama bence dinozor yener.
Ben tam bakacağız hangisi yenerse. Hangisi yenerse onu, onu seveceğim. Hangisini kullansam bunu kullan.
Bak, dinozor onu yedi.
Ama bazıları öldürecek.
Silahlı olanlar ateş eder.
Bunlar mı?
Bilemiyorum ben.
Bu ateş edecek.
Öldü mü o?
Aha, şimdi kim geldi söyleyeyim, dikenli olan. Bundan bir tane daha var, göstereyim mi? Şuradan onu almayacağım.
Onun silahı çok büyük. O onu öldürür ki.
Öldüremez. Bak öldür demiştim ama ne yapalım? Şimdi kim gelecek söyleyeyim mi?
Bence o dinozor gelecek.
Bu mu?
Evet, onun adı ne?
Hmm. Dike, keskin bıçaklı dinozor.
Oo,
Keskin diş dinozor. Şimdi ne yapacak söyleyeyim mi? Silahını ısırdı, paramparça etti.
Isırdı.
Bu, bu silahsı olmadan da saldırdı. Kafasını kopartacak. Şimdi kim şimdi kim gelsin?
Sen bilirsin, ben bilmiyorum.
Ben bu bence bu gelsin. Yok, bu gelmesin. Ben bunu alacağım. İstediğimi alacağım. Ya, sen benim evimde ne yapıyorsun? Senin silahını paramparça ettim.
Hiç acımadı. Sen daha gönlünü görmedin.
Bir sürü öldü.
Evet hepsi öldü ama da bazıları da ölecek. Şimdi kim geldi söyleyeyim, maymun. May maymun büyük mü?
Maymun. Evet. O gorildi. O.
Öldü.
Tam orada kalsın.
Ben şimdi kim şimdi kimler gelecek söyleyeyim mi?
Kimler gelecek ne?
İstedi en güçlü kişiler. Bunlar bunlar daha güçlü askerler.
Onlar kim?
Şimdi görecek. Hangi arabayı aldım söyleyeyim mi?
Bilmem.
Mermi atan. Uh.
Öldü mü?
He?
Öldü mü?
Maymun öldü ama goril öldü ama daha kim gelecek söyleyeyim mi?
Bilmiyorum ben.
Şu kahverengi olan gelecek.
Jaguar. O arabayı düşürdü.
Öldü. Şimdi kim gelsin?
Bilemiyorum.
Dın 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 dın. Bu geldi. Bu, bu bıçak.
Evet, yaralandı.
Kim gel? Şimdi kim öldürecek?
O en güçlüsü. Pençesiyle mi vurdu?
He, burasıyla.
Tamam işte.
Böyle vurdu gitti buraya.